Hadi bırak onu.
Hadi.
Hadi.
Bunu yerine geri yerine koyalım.
İyi hadi koy.
Anne, ben bundan istiyorum.
Tamam.
Ay. Düştü. Valiz düştü anne. Yardım et.
Bırak onu orada. İyi değil mi? Benim her tarafım dolu. Arkam dolu, yelim dolu. Rüy. Rüy.
Anne şunu çok beğendim.
Evet görüyorum.
Bunu buraya bak şimdi. Burada diye anlatıyor.
Hı, ne anlatıyor?
Bunu buraya koyduk böyle. Ondan sonra kurbağaları ortaya koyuyoruz. Yanlara koyunca delgeleniyor.
Hadi gel geçelim başka yere.
Yanlara koy.
Gel diğer tarafa ayakkabılara bakalım. Bize.
Yanlara koyunca delgeleniyor. Ondan sonra düşüyor, kaybediyor.
Hı hı. Ayakkabılar bu tarafta yalnız hanımefendim. Al. Hı. Pırıl pırıl bizim istediğimiz gibi. Harika. Sen spor mu?
Şunu çok beğendim.
Spor istemiyordun sen, pırıl pırıl istiyordun ya.
Ama ben bundan...
Kromi çoraplar var.
Nerede?
Bak.
Aa! Aa, bunu istiyorum.
Başka ne mor şeyleri var? Bunları mı sevdin?
Evet, çok güzel.
Tamam bir tane seç işte.
Like.
Ama anneciğim önümüz yaz. Bence böyle terlik ya da sandalet gibi bir şey baksak mı? Kuzucuk.
Şunu istiyorum.